Şehirde yaşayan güzel bir küçük kız varmış. Yeni yıl arifesinde elinde kibritlerle yol kenarında yürüyormuş. Önlüğünün ceplerinde de birkaç kibrit kutusu varmış. Kar yağmaya başlamış ve saçını boynunun etrafındaki güzel bukleleri kaplamış. Sabahtan beri yollardaymış ama tek bir kibrit bile satamamış. Yolda yürüyen kişilere yanaşmış ama kimse ondan kibrit almamış. Çünkü herkes yeni yıl arifesinin tadını çıkarıyormuş. Kaldırımda yürürken kız birçok dükkan görmüş. Pastalar ve çeşitli yiyeceklerle dolu vitrinler. Restoranlarda, masalarda mum, çeşitli yemeklerin tadını çıkaran insanlar varmış. Sabahtan beri bir şey yemediği için karnı çok açmış. Her şeyi görmezden gelmiş ve yürümeye devam etmiş. Gece olduğu için titriyormuş. Kemikleri işleyen bir soğuk varmış. Yalın ayak olduğu için düzgün yürümekte zorlanıyormuş. Gündüz evdeyken, hasta büyük annesinin yanında otururken,
<laughs> Mary, bugün çıkıp kibrit satabilir misin lütfen? Biraz kibrit satsan yiyecek bir şeyler alabiliriz.
Hayır anne, dışarısı çok soğuk.
Çıksana şapşal kız. Git ve akşama kadar o kibritlerin hepsini sat. Hepsini satmadan da sakın eve gelme.
Git canım, yoksa sana yine vuracak. Böyle zalim bir oğlum olduğu için çok üzülüyorum. <laughs>
Ağlama büyük anne, ben giderim.
Mary önlüğünün ceplerine kibrit koymuş, annesinin terliklerini giymiş ve çıkmış. Kibritleri satmak için elinden geleni yapmış. İnsanlara yaklaşmış ama kimse satın almamış. Karanlık çöküyormuş. Karnı çok açmış. Ancak babasının tehdidini hatırlamış ve tekrar yürümeye başlamış. Yolun köşesinde bir grup insanla karşılaşmış.
Oh, özür dilerim.
Aa, iyiyim. Kibritlerimden almak ister misiniz?
Üzgünüm küçük meleğim, ihtiyacım yok.
Yollarına devam etmişler. Mary yalın ayak olduğunu hissetmiş. Terliklerinden birinin koptuğunu fark etmiş. Diğer terliğini aramış ve ızgarada bulmuş. Ama oradan çıkaramamış.
Mary yalın ayak yürümeye karar vermiş. Yola devam etmeden önce kibritlerinin yerinde olup olmadığına bakmış. Birçok kişiyle karşılaşmış ama satmayı başaramamış. Yorgun halde iki evin arasında bir köşe bulmuş ve orada oturmaya karar vermiş. Hava gittikçe soğuyormuş. Kız elinde kibritlerle düşünmüş.
Bir kibriti yakarsam biraz ısınabilirim.
Yine aklına bir fikir gelmiş.
Babam bunu öğrenecek olursa çok öfkelenecek.
Ama titremek onu düşünmeye itmiş.
Bir kibrit daha yaksam nereden bilecek ki?
Cesaretini toplayıp bir kibrit daha çıkarmış ve yakınındaki tahtada yakmış. Ve büyük bir sürprizle karşılaşmış. Kibrit bir sobaya dönüşmüş. Kız ısınmış. Elini sobaya doğru uzatmış ve sıcaklığı eliyle yakalamaya çalışmış. Çok mutluymuş. Ama biraz sonra kibrite bir kar tanesi düşmüş ve kibrit sönmüş. Büyük bir hüsran yaşamış. Biraz sonra yine titremeye başlamış. Biraz daha düşünmüş ve kibrit kutusunu çıkarmış. Bir kibrit daha almış ve yanındaki duvarın karşısında yakmış. Aa! Duvar birden şeffaf bir hal almış. Duvarın arkasını görebiliyormuş. Ev çok güzelmiş. Güzel döşenmiş bir şömine varmış ve birçok mum yanıyormuş. Evde yaşayan aile yemek yiyormuş. Yemek masasındaki bol yemeği ve pastaları görebiliyormuş. Aile yemek masasında sohbet ediyormuş. Mary masadaki tabakta kızartılmış bir kaz görmüş. Birden kaz Mary'e gözlerini dikmiş. Yine şaşırmış. Hemen sonra kazın ona doğru geldiğini görmüş. Karnı çok aç olduğu için tabağın gelmesi onu çok mutlu etmiş. Kaz duvara yaklaşmış. Mary elini duvara sokup kazı almak üzereymiş ki kibritin alevi sönmüş ve her şey birdenbire kaybolmuş. Artık şeffaf bir duvar yokmuş. Mary büyük hayal kırıklığı yaşıyormuş. Gökyüzüne bakmış, Tanrı'dan yardım dilemiş.
Ah Tanrım, lütfen beni bu kötü durumdan kurtar.
Tam o sırada kayan bir yıldız görmüş. Aklına bir fikir gelmiş.
Gökyüzünde bir yıldız kayarsa biri ölür denir. Büyükannem çok hasta. Bu büyükannemi kaybettiğim anlamına mı geliyor? <laughs> Ah, beni en çok o severdi.
Ağlayarak bir kibrit daha çıkarmış ve yakmış. Büyükannesinin karşısında durduğunu görünce buna şaşırmamış.
Aa, büyük anne, burada mısın?
Evet çocuğum, yanındayım.
Büyükannesini gördüğüne sevinmiş ama hemen sonra da korkmuş. Büyükannesinin de kaybolacağını düşünmüş. Kutudan kibrit çöpleri çıkarmış ve yanan kibritin üstüne koymuş. Etraf aydınlanıvermiş. Gün ışığı gibi parlak bir ışıkmış. Gecenin o saatinde Mary ile büyükannesinin etrafında parlak bir ışık oluşmuş. Mary büyükannesine bakmış. Yeni beyaz elbisesi içinde çok güzel görünüyormuş. Büyükannesi de gülümseyerek ona bakıyormuş.
Büyük anne, burada kalmaya korkuyorum. Lütfen beni de yanında götür lütfen.
Evet canım, seni yanımda götürürüm. Elini ver bana.
Büyükanne Mary'nin elini tutmuş ve onu kollarına almış. İkisi de uçmaya başlamışlar. Mary o kadar mutluymuş ki alkışlamaya başlamış.
Şimdi nasıl hissediyorsun küçük meleğim?
Büyük anne, artık aç, üşümüş veya korkmuş hissetmiyorum. Kendimi çok hafif hissediyorum.
Büyükanne ona gülümsemiş ve birlikte gökyüzüne uçmuşlar. Sabah gün ışığının aydınlattığı yüzünde masum bir gülümseme varmış. Etrafında birçok insan toplanmış. Hepsi iki evin arasında uzanmış olan Mary'i izliyor ve onun için üzülüyormuş.